Sonat, biz geldik.
Oo patron, ben de buraların yolunu unuttun sanmıştım. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak sana çırak getirdim.
Oo, Toprak. Vay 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 vay, ne kadar da büyümüşsün sen. Pişt.
Bu çiçek bu saksıya ekilir mi hiç Sonatçım?
Ekilmez mi?
Ekilmez tabii. Daha büyük bir saksı lazım bize. Ben hallederim şimdi.
Döndün yani seraya. Oh be, şükür kavuşturana. Eyvah, ilk günden çuvalladık desene çırak. <laughs> O zaman hadi, ilk müşteri senin.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Ay ne şeker bir bebek. Allah bağışlasın, sizin mi?
Evet benim.
Organizasyon için görüşecektim.
Tabii buyurun şöyle geçelim.
Toprak, toprak, canım.
Kolay gelsin Sonat. Bizimki işbaşı mı yaptı yoksa?
Hem de ne işbaşı yapmak. Daha bismillah haşladı beni.
Hı? Toprak. Dedeciğim. Toprak. Oo canım oğlum.
İşte böyle Toprakçığım. Hadi bakalım beraber yapalım.
Sonat şunları gördün mü?
Al bakalım.
Hı hı.
Saksılarını değiştirmek lazım.
Hı? Ee,
Anladım Baki amca.
sevdin mi anneciğim?
Oy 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 oy. Seracı mı yapacaksın torunumu yoksa? Dedesi gibi hukuk adamı olacak o.
Babacığım aile yadigarı bu Sera. Öğrensin şimdiden.
Belki de babası gibi başarılı bir iş adamı olur benim yakışıklı torunum.
Babasına benzesin istemiyorum.
Biliyorum. Hala kızgınsın Menderes'e. Ama hiçbir baba evladının canını tehlikeye atmak istemez. Oldu bir kere.
Baba lütfen başka bir şey konuşamaz mıyız?
Haksızsın Leyla. Menderes'in kaçırma olayında hiçbir suçu yok.
Madem tehdit ediliyorlardı, neden evine götürdü toprağı? Gelip bizi görebilirdi.
Önce Cihan, şimdi de sen mi gireceksin babayla oğul arasına? Yapma kızım. Bırak görsün oğlunu.
Nasıl güvenip bırakabilirim ona çocuğumu?
Görmedin mi Menderes nasıl perişan oldu? Kim bilir içinde ne fırtınalar kopuyordu.
Bilemiyorum.
Anne oldun, evladın ne demek olduğunu öğrendin. Emin ol babalar için de evlat vazgeçilmezdir. Evladının kılına zarar gelse babanın da canından can gider. Tıpkı Menderes'te olduğu gibi. Tıpkı benim gibi. Toprak babasıyla vakit geçirmeli. Yıllar sonra karşına geçip beni niye babamdan ayırdın diye hesap sormasını ister misin?